Hepsi. Türkiye artık bunların zannettiği gibi bir ülke değil. Türkiye imajı, itibarı, gücü, 3 tane yalan haberle sarsılacak bir ülke artık değil. Bu medya kuruluşları muz cumhuriyetlerine gidip yalan haberleriyle oralarda operasyonlar yapabilir. Ama benim ülkeme bu operasyonlar sökmez. Benim ülkemde bu ameliyatları yapamazlar. Türkiye bugün adeta bir güneş gibi coğrafyasını aydınlatan bir ülkedir. O güneşi hiç kimse balçıkla sıvayamaz. Ben ekranları başında ülkeme sevdalı olanlara sesleniyorum. Hangi siyasi partiden olursa olsun. Dün Avrupa Birliği parlamentosunda bizimle ilgili alınan karara bu ülkenin vatansever evlatlarının evet demesi mümkün mü? Biz ülkemizle ilgili alınan bu karara bir defa hemen zaten bu kararı tanımıyoruz, reddediyoruz dedik ve reddettik. Sen bir defa hangi hakla, hangi hüviyetle Türkiye hakkında böyle bir karar alıyorsun? Eğer sen böyle bir karar alacaksan, dürüstsen, samimiysen önce Yunanistan'daki olan bütün o olaylarda nasıl insanlar oralarda yerlerde sürüklendi, nasıl tutuklandılar, götürüldüler, önce orayla ilgili bir karar al. Alacaksan İngiltere ile ilgili karar al. Daha dün işte G8 ile ilgili olan olaylarda bak 50'yi aşkın insan oralarda tutuklandı, götürüldü, yerlerde sürükleniyordu, kadın erkek hepsi. Onlarla ilgili kararını al. Almanya akıl veriyor, o aklı kendine sakla. Almanya'da polislerin sivil vatandaşlara neler yaptığı ortada. Benim 8 tane vatandaşımı katledenlerin, öldürenlerin, bunların ne uğruna olduğunu biliyorsunuz. Önce sen onların faillerini bul karşımıza çık. Aynı şekilde Wall Street. Wall Street olayları ortada. Niye bunları konuşmuyorsunuz? Niye bunları yazıp çizmiyorsunuz? Niye bunlarla ilgili uyarıları yapmıyorsunuz? Kalkıp Türkiye'ye itidal tavsiye ediyormuş. Siz ne kadar itidal içinde davrandıysanız biz sizden çok daha fazlasıyla itidal içindeyiz. Bak 17 gündür biz itidal gösteriyoruz. İtidal.
Biz bunu yaptık ve yapıyoruz. Büyüyen Türkiye'yi çıkarlarına aykırı görenlerin fırsattan istifade maskelerini çıkardıklarına şahit oluyoruz. Onlar da kusura bakmasın. Bizim itibarımız güçlenir. Onlar itibarlarını kaybederler. Biz şuna inanıyoruz. Değerli arkadaşlarım. Bakın, dünyayı halklar yönetir. Milletler yönetir. Biz yöneticiler hepimiz gelip geçeceğiz. Milletlerin iradesi çok önemlidir. Onun için bütün ilişkimiz bizim dünyada milletlerledir. Her yerde. Orta Doğu'da da bu böyle, dünyada da bu böyle. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Dünyanın her yerinde, bakın çok enteresandır. Bizim polisimize şu anda saldırılar yapılıyor, değil mi? Polis yasal olmayan her harekete ne yapar? Müdahale eder. Bu sadece Türkiye'de mi böyle? Amerika'da böyle değil mi? Avrupa'sında böyle değil mi? Her yerde böyle. Hukuksuz gösterileri dağıtmak için belli yöntemler kullanır. Amerika'da bunun onlarca örneği var. Rusya Federasyonu'nda çok daha ağır örnekleri var. Anında götürürler, hiç şakası yok. Öyle orada biber gazı falan da kullanmazlar. Daha ileri. Avrupa Birliği üyelerinde bunun onlarca örneği var. Avrupa Birliği müktesebatında biber gazı kullanımı zaten güvenlik güçlerinin meşru hakkıdır. Tüm ileri demokrasilerde bunun örnekleri var. İleri demokrasiye sahip ülkelerde bizdeki kadar şiddet olmadığı, bizdeki kadar yakıp yıkma olmadığı halde polisin çok daha ağır müdahaleler yaptığını görürsünüz. Çünkü orada polisin yasalarla güvenliği çok öndedir. Dokunamazsın. Dokunduğun anda bedelini çok ağır ödersin. Fakat söz konusu Türkiye olunca birileri her zaman yaptıkları gibi çifte standardı devreye sokup Türkiye'yi karalamaya çalışıyor. Tekrar ediyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye güneştir. O güneş balçıkla sıvanmaz, beyhude uğraşmasınlar.